Evet arkadaşlar, konumuza nötralleşme tepkimeleriyle devam ediyoruz. Nötralleşme tepkimesi bir asit ve bazın tepkimesi sonucu asitlik ve bazlık özelliklerinin yok edilmesine nötralleşme tepkimesi denir. Yani asit ve baz tepkimesinde asitin ve bazın özelliklerinin yitirmesine nötralleşme denir diyoruz. Nötralleşme tepkimelerinde net iyon denklemi suyu veren tepkimedir. Yani H artı suda, OH eksi suda, H2O sıvısı şeklinde suyu veren tepkimeye net iyon tepkimesi diyoruz. Net iyon denklemi diyoruz ve nötralleşme tepkimeleri her zaman egzotermiktir diyoruz. Nötralleşme tepkimesini eğer kuvvetli bir asit ve bazdan yapacak olursak, yani kuvvetli asit baz karışımlarında eğer asitten gelen H artıların mol sayısı bazdan gelen OH eksilerin mol sayısına eşit ise ortam nötrdür diyoruz ve pH değeri 7'dir. Ama asitten gelen H artılar bazdan gelen OH eksi değerlerinden daha büyük ise o zaman ortam diyoruz asidiktir. Bazdan gelen OH eksilerimiz asitten gelen H artılarımızdan daha büyük ise diyoruz pH 7'den büyük olur, yani ortamımız bazik olur diyoruz. pH'ın 7 olduğu durumlarda asitin derişimi çarpı asitin hacmi çarpı asitin tesir değerli, yani suya verdiği H artı sayısı ki bunların hepsinin çarpımı zaten bize H artının mol sayısını verir. Eşit olmalı bazın derişimi, bazın hacmi, bazın tesir değerliğine, bu da bize bazdan gelen OH eksilerin mol sayısını verir. Yani pH 7 olduğunda zaten biz ne demiştik? Asitten gelen H artı ile bazdan gelen OH eksilerin mol sayıları birbirine eşit olmalıdır. pH 7 olduğunda biz bu denklemi, bu eşitliği yazabiliyoruz. Arkadaşlar, kuvvetli asit ile bazı karıştırdığımızda ya da kuvvetli asit zayıf baz, kuvvetli baz zayıf asit fark etmez. Eğer bir tepkime sonrasında artan bir madde varsa ve artan madde kuvvetli asit ya da baz ise diyoruz. O artan kısmın derişimini hesap edip kuvvetli asit ya da baz olduğu için %100 iyonlarını ayrıştırarak H artı ya da OH eksi derişimini buluyoruz. Oradan da pH'ı hesap edebiliyoruz. Yani ne yapıyormuşuz? Eğer bir tepkimede artan madde kuvvetliden ise, asit ya da baz fark etmez, artan kuvvetli ise o zaman diyoruz ki artan kısmın derişimini bul. Artan kısmın derişimini bulurken artanın mol sayısını toplam hacme böleceğiz. Yani asit ve bazın toplam hacmine. Artanın derişimini bulup %100 iyonlarını ayrıştırarak ortamın pH'ını bulabiliyoruz. Bir örneğimiz var sırada. 25 derecede diyor 500 milim 0,5 molar hidroklorik asit çözeltisine kaç gram sodyum hidroksit eklersek pH değeri 7 olur. 0,5 molar hidrojen klorür çözeltisi derken hidrojen klorür kuvvetli bir asitti. <clears throat> Suda %100 iyonlarına ayrıştırılıyor demiştik. 0,5 molar dediğine göre H artı derişimi de 0,5 molardır. Hacim de 500 milim. 500 milim demek 0,5 litre demektir. Buradan ben H artının mol sayısını bulduğumda derişim çarpı hacim bize molü verecektir. Elimizde 0,25 mol H artı iyonları var diyoruz. pH'ın 7 olabilmesi için H artının molü demiştik. OH eksinin molüne eşit olmalı. Eğer H artımız 0,25 mol ise OH eksimiz de 0,25 mol olmalı. Sodyum hidroksit kuvvetli bir baz. Suda %100 iyonlarına ayrışabiliyordu. Sodyum artı hidroksit eksi. Bunun 0,25 olabilmesi için, hidroksitin 0,25 olabilmesi için sodyum hidroksitin de 0,25 mol olması lazım. N eşittir M bölü MA'dan 10 gram sodyum hidroksit kullanmamız gerektiğini görüyoruz. Demek ki 500 milim 0,5 molar hidroklorik asit çözeltisine 10 gram sodyum hidroksit attığımızda pH değerimiz 7 oluyormuş. Evet, sıradaki örneğimiz eşit hacimlerde diyor. 0,15 molar sülfürik asit, 0,1 molar potasyum hidroksit çözeltisi karıştırılıyor. Acaba pH değeri kaç olur diyor. Şimdi arkadaşlar bunların ikisi de kuvvetli. İster tepkimeyi yazıp hangisinden arttığını bulabilirsiniz. İsterseniz de direkt H artı ve OH eksi mol sayılarından sorumuzu çözebiliriz. Şimdi 0,15 molar sülfürik asit, zaç yağı, akü asidi olarak da bilinir sülfürik asit. Çok kullandığımız kuvvetli bir asittir ve iyonlaşması da tek yönlüdür diye vurgu yapmıştık. Arkadaşlar derişimi 0,15 molar. H artı derişimi de 0,15 molar olur. Eşit hacimlerde dediği için her ikisinin de hacmini birer litre alalım. 0,15 molar hacmini de 1 litre alır isek eğer, şurada bir hata yaptık. H2SO4 0,15 molar olursa 2 katı olduğu için H artı derişimi 0,3 molar olacaktır. Hemen düzeltiyoruz. Hacim de 1 litre, 0,3 molar 1 litre olduğu için elimizde 0,3 mol H artı vardır. Elimizdeki H artı 0,3 mol. Hemen potasyum hidroksit yani potas kostiği inceleyelim. Bu da çok kullandığımız Arap sabunu yapımında kullanılan kuvvetli bir bazdır. Derişimi 0,1 molardır. OH eksi derişimi de 0,1 molardır. Hacimleri birer litre aldığımız için OH eksinin molü 0,1 mol olur. 0,3 mol H artı var elimizde. 0,1 mol OH eksi var. Arkadaşlar 0,1 mol OH eksi 0,1 mol H artıyı harcar. Elimizde 0,3 eksi 0,1'den 0,2 mol H artı kalır. Hacimleri de birer litre almıştık. Son hacim 2 litre olur. Buradan H artıların derişimi 10 üzeri eksi 1 molardır. H artı derişimi 10 üzeri eksi 1 ise pH değeri 1 olur. POH değeri 13 şeklinde karşımıza çıkıyor. pH'ı 1, POH'ı 13. Maddemizde zaten ne demiştik? Evet. Son durumda dedik, yani çözeltimiz asidik özellik gösterecekmiş. Yani son durumdaki çözeltimiz asittir. 0,15 molar sülfürik asit ile 0,1 molar potasyum hidroksit çözeltisi karıştırıldığında çözeltinin son durumu asit olacak dedik. Çünkü asitten arttı. Artan asitin derişimini bulduk. Oradan pH'ımızı hesap ettik. Diğer örneğimiz pH değeri 1 olan hidrojen klorür çözeltisinin 5 litresine diyor. 4 gram sodyum hidroksit, N mol potasyum hidroksit eklendiğinde pH 7 olmaktadır. Hemen pH 7 olmaktadırın altını çiziyoruz. Çünkü pH'in 7 olması demek ki bunlar tamamı birbirini tüketmiş bakın. H artının molü OH eksinin molüne eşit olmalı. Hidrojen klorür, hidroklorik asit kuvvetli bir asitti. pH'ı 1 olduğuna göre H artı derişimi 10 üzeri eksi 1 molardı. H artı derişimi 10 üzeri eksi 1 molar. Hacmi de 5 litre olduğuna göre yani bizim H artımızın mol sayısı 0,5 mol. 0,5 mol H artıya 0,5 mol OH eksi ekleyeceksiniz ki ortam ne olsun? Nötr olsun. Peki 0,5 mol OH eksi nereden geliyor? 4 gram sodyum hidroksit. Sodyum hidroksit kuvvetli bir baz. 4 gram olduğu için MA'sı da 40. 4 bölü 40'tan 1 bölü 10 yani 0,1 mol sodyum hidroksitim var. Kuvvetli olduğu için bize vereceği OH eksinin mol sayısı da 0,1'dir. Ama 0,1 yetmiyor. Burası sodyum hidroksitten gelen. N molde diyor potasyum hidroksit. O zaman potasyum hidroksitten gelenin kaç mol olması lazım? 0,4 mol olması lazım. Bize potasyum hidroksitin N mol olduğunu söylüyor. N kaçtır? Potasyum hidroksit kuvvetli bir baz ise bize verdiği OH eksi sayısı 0,4 mol olması gerekiyorsa potasyum hidroksitin kendisi de 0,4 mol olmalıdır diyoruz. Evet.
Asit ve bazlarının tamamı tükendiği noktaya, bir asit ve baz tepkimesinde asit ve bazın tamamının tükendiği noktaya eşdeğerlik noktasıdır diyoruz. Ama bu noktada ortam her zaman ne olmaz diyoruz? Nötr olmaz. Çünkü bakın kuvvetli bir asit ve kuvvetli bir bazın demiyorum. Asit ve bazın diyorum. Eğer ikisi de kuvvetliyse ve ikisi de tükendiyse evet ortam nedir diyoruz arkadaşlar? Nötrdür. Çünkü iki kuvvetliden oluşan tuz nötr tuzdur ve elimde asit baz kalmamışsa ortama nötrdür diyoruz. Ama kuvvetli bir asit ile zayıf bir bazı karıştırdığımızda kuvvetli asit ile zayıf bazdan oluşan tuzlar asidik tuzdur. Ve siz asit ve bazın tamamı tükendiğinde ortama nötr diyemezsiniz. Çünkü tuzunuz asidik, o zaman ortam asidiktir deriz. Ya da kuvvetli bir baz ile zayıf bir asit karıştırıldığında ikisi de tükendiğinde elimde bir tuz olur ve tuzumuz bazik tuzdur. O zaman ortam ne olur? Bazik olur. Yani her eşdeğerlik noktasında ortam nötr değildir. Asidik de olabilir, bazik de olabilir diyoruz.